Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Kış meyvelerinden olan ayva belki mandalina, portakal kadar çok tercih edilmeyen bir meyve olsa da aslında faydaları sizi şaşırtacak kadar çok diyebiliriz. Ayva antioksidanlar açısından oldukça zengin bir meyve olduğu için bağışıklık sistemi için çok yararlı. Vücudu virüslere karşı koruyor. Kansere karşı önleyici etkileri bulunur. Kansızlığa iyi gelir. Lifli bir meyve olması bağırsaklar için çok yararlıdır. Kalp damar sağlığını korur. Potasyum içeriği kan basıncını düzenler. Bu yüzden de kolestrol için çok faydalıdır. Ayva içeriğinde bolca bulunan C vitamini sayesinde cildin yaşlanmasını önler. Göz sağlığı için faydalı olan A vitamini ve beta karoten içerir. Saçları güçlendirir, uzamasına da yardımcı olur. Mide bulantısı için çok etkili olan ayva, kötü nefes kokusunun da önüne geçer. Peki bu kadar faydası olan bu meyveyi uzmanların önerdiği şekilde haşlayarak tüketirsek ne olur? Eğer sürekli bir gaz şikayetiniz, kabızlık, hatta ishal gibi bağırsak problemleriniz varsa işte ayvayı haşlayarak yemek bu problemleri ortadan kaldırıyor. Ayrıca araştırmalar ayvanın reflü, ülser ve kolit gibi hastalıklara karşı koruyucu, hatta iyileştirici özelliği olduğunu da gösteriyor. Haşlanmış ayvanın mide bulantısı ve kusmalar için çok etkili olduğu da bilinmekte. Ayvaları soyup küp küp kesiyoruz ve renklerinin kararmaması için biraz limonlu suda bekletiyoruz. Sonra da isterseniz on on beş tane karanfil ekleyerek ve şekersiz tüketemiyorum derseniz çok az şeker ekleyerek yumuşayana kadar suda kaynatıyoruz ve afiyetle tüketiyoruz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.